Günaydın.
Merhabalar arkadaşlar, hepiniz yeni bölüme hoş geldiniz.
Oğlum neymiş
Yeni günün şafağında direkt yakıt almaya gideceğiz.
Şu Mehmet arkaya da o severin arkasına da şeyleri koysana
Yakıtımız yok. Beyler doldur
Bir saniye
benzin bidonu.
doldur.
GökçEr abi. Dur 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 dur.
Geç. Ne yapıyorsun?
Hiçbir yere gitme. Hiç benzin yok. Sal bana.
Harbi mi?
Sal bana, vallahi benzin yok.
O zaman
Kontak kapata kapata gideceğiz. Bin. Kontak kapata kapata.
Me Mehmet şey, şeyleri de al.
hayır, bir dakika, bidon alacağım. Bidon bidon. Bidon alacağız.
Be- benzin bidonlarını da alın.
Asıl o önemli, bidon.
Araba öyle bir koymuşsunuz ki kapının içine girmiş araba.
Ee, oha oğlum üç tane varmış.
Üç tane bidon al. Üçünü de alacağız.
Alın benzin bidonlarını beyler. Bir tanesinde az bir şey vardı, onu arabaya taktım ben.
İyi yaptın.
Diğeri nerede?
Yalnız acele edin. E, makinede benzin kalmadı hiç. Bitti bitecek benzin.
Sen rahatta kal.
Devam. Halledeceğiz halledeceğiz. Yavaş yavaş. Kontak kapat, devam. Ne yapıyorsun lan?
Kayra ineği sağıyor mu?
Ananı avradı. <laughs> Arabadan indi.
Hay senin yapacağın şey ya.
Ana dur, iyi hatırlattın.
Hileyi bile beceremiyor.
Gidiyorum hemen.
Bu hile değil ya.
Yakıtı daha çok yedi kontak açarak.
<chuckles>
F'ye basana, E'ye bas.
Bak Mehmet Kayra'yı Kayra ineği unutmuş şimdiden. Ben hatırlattım ineği.
Bu ne oğlum ya, Allah Allah.
Daha zaten daha saati yeni geldi ineğin.
Ne garip araba, bir havaya uçtu.
Ha, devam et devam et, boş ver. Boş ver boş ver.
Abi sen in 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 in. Benzin yeter.
Bu sekizlik sürat fark eder mi?
Lan diğerini vurmadın mı?
Bir saniye.
<coughs>
Son kalası da kesiyorum ve ondan sonra benzin bitiyor.
O niye yemiyor lan?
Ben bir tane vurdum sanki de. Diğerini yemedi.
Bakalım bir tane daha yiyecek mi?
Yedi yedi, tamam yedi. Sen onları topla abi, ben benzinleri doldurup geleyim hemen.
Benzin.
Tamam ben buradayım, sen git.
Mehmet acele et. İki makinede de benzin bitti. Şu an şu an salak.
Tamam sen rahatta kal.
O zamana kadar da ben de bari Kayra'ya bakayım ne yapıyor.
Oğlum bu tabanca şey gözükmüyor ki.
O zaman makineyi e, şey sök bırak yap.
Abi sis çöktü ya.
Makineyi al eline geri koy yere. Haydi arkadaşlar. Bakalım ne kadarlık yakıt alacağız ve paramız yetecek mi?
Yeter yeter.
Bırak bırak
Paramız yetmeyecek, sıçtık.
Yok Kayra bir kere de ben sayayım.
tamam.
Bir kere de ben sayayım.
Ama olmaz ki böyle. Sen görevi ihlal ediyorsun.
Arkadaşlar paramız bitti. Hayırlı olsun.
Lan.
Avetlerini satıp tekrardan yakıt alacağız.
Ne para? Al. Al koydum al. Şaka yapmıştım zaten al.
Hı.
Geç.
Kapıyı kapat.
Tak.
Kapıyı kapat dur. Taktım.
Ne kadar?
Gel GökçEr abi, avetlerini satacağız.
on dört litre verdi dur.
Dur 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 dur.
on dört litre verdi.
Tamam bekle.
Dur lan dur.
Kayra al. Alma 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 onu alma alma tak. kırk iki litre olunca al. Full olunca al. Şu an çıkar ineğin memesinden bunları.
Ne acelecisin be. Şu arabayı süren aceleci oluyor ya.
Hayır hayır, kırk iki olunca alma. on dördü git pişir.
Aha.
on dördü git pişir.
Çıkardın mı? Ha, çıkar.
Çıkardım.
Tak.
O süt kovasını al.
Tak yanına.
<unintelligible>
Niye kaçıyor? Uy son anda. Hadi gidelim.
O süt kovasını al, on dördü git pişir.
Lan.
Tamam.
Yanlış da yanlış tuşa bastım. Devam.
Bunları satalım, biraz para gelsin. Yakıt alalım hadi.
Evet ben bekliyorum benzinlerimi.
Arkadaşlar bizim iki peynir doğmuş. Hayırlı olsun.
Tamam bekle.
Onlar abi sade peynir.
Domuz domuz köfte tavuk sosis. Neyse ya avet çarpanda değil de.
Sade peynir bunlar.
Aynı anda basalım. Bir dakika dur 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 dur.
GökçEr abi gel şimdi. Aynen bir taktik yapacağız.
Çekil de çekil de gireyim de. Çekil çekil. Çekilsene.
Girebilir.
Allah Allah.
Dur bak. Sakın satın almaya basma.
Şimdi neye basacağız?
Bak sayacağım üç dediğimde bas, tamam mı? Şey üç dediğimde tümünü sata basacağız.
Tümüne sat mı? Tümünü sat mı? Tümünü sat, tamam.
Evet. üç dediğimde.
Tamam.
bir iki üç. Yaptık lan. bin iki yüz liramız oldu.
Oy.
Yeah.
Baba bu iş bizden sorulur ha.
Parayı katladık abi. Bu birazcık hileye giriyor ama bir sıkıntı çıkmıyor bundan ya.
Ya devam et devam et. Ne hilesi ya, devam et lan hayat.
Abi şimdi bak, şimdi ben bir tane daha inek alacağım. Bir de mavi küf alacağım.
Hayır.
Parayı çok katlayacağız.
Önce yakıtları fullleyeceğiz.
Önce yakıtları fulleyeceğiz.
Ondan sonra.
Önce yakıtları fulleyeceğiz.
İneğe paramız yeter ya.
Günü açık olsun GökçEr abi.
Abi yakıt önemli. Odun.
İneğe paramız yeter abi, sen rahatta kal.
Dört tane peynir yapmışız.
Ben geliyorum şimdi pick-up'la yanına.
İşte abi daha fazla peynir yapacağız. Peynirin bir de mavi küfünü alıyorsun. Mavi küf peynirin değerini ikiye katlıyor.
Üf.
altmış dolarken yüz yirmi dolara satıyorsun abi. Mükemmel bir şey.
Aynen öyle. yüz yirmi doları da iki kat çarpandan sattığını düşün.
Bu arada Mehmet şey de al, yem de al, yem.
Bir peynir iki yüz kırk.
Yem mi? Yem iki tane aldık ya.
İneğin
Mehmet bu arada yem de al.
Tamam alacağız alacağız.
Mehmet yem de al.
Benzinleri getirek ondan sonra yem almaya gideceğiz.
Hadi sen yap, ben bekliyorum.
Ben pompacıyım. Ka- abi bütün hepsini fullüyorum.
Sen testere makinelerin orada mısın? Dur ben kalasları doldurayım.
Fulle fulle ya. Yakıt önemli abi. Aracı da fulle. Aracın yakıtını da fulle. Belki lazım olur.
Aracı da fullleyeceğim. Rahatta kal.
Hayır bu, buradakileri topla da sonra sana bir yer göstereceğim. Oraları da toplansın.
Oh be. Paramız oldu.
Lan yanlışlıkla araca bindim. Yakıt ikmalini şey yapacağım diye.
Devam et devam et.
Kaydetti.
Durmak yok.
Üçünü de fullledin mi?
Fulluyorum.
Oğlum bir odun elimden kayıp kayıp duruyor ya.
Ne oldu? Hadi şunlar artık zamanı gelmişti. Bas.
Kim gene çıktı lan?
He?
Metehan abi gitti.
Yakıtı bırak şeye. Oha. Yakıtı bırak. O şeyleri alalım, arabaya koyalım direkt. Yakıt yok. Yakıtın olduğu şeye götür. Ağacın oraya götür.
Nerede kaldı bunlar ya?
Motorun oraya götür. Ha, yanlış yere getirdin.
Buraya işte. Hayır dur aç şurayı.
Nereye kestin?
Oğlum buraya niye kapı yaptınız?
Oo çok iyi lan. Helal olsun lan bunu yapan adam. Harbi zeki adammış. Tebrik ediyorum.
Ben yaptım geçiş olsun diye.
Neyse hadi iyi oldu.
Adamsın lan sen. Abi ne uğraşacağız lan oradan?
Sıkıntı yok.
Doğru diyor. Mantıklı. Ya var ya, zeki yap.
Abi boşa
Arkadaşlar alın yakıtları.
GökçEr abi iyi şimdi yardım et.
abi etrafından boşa mazot yakıyorsunuz. İşte şuradan dümdüz geçelim.
Yakıt bidonlarını koydum.
Kayra al benzinini fulluyorum kral.
Ya çalışın ya.
Gerek yok. Şey sen kalasların nerede olduğunu göster bana, ben oraya gideyim toplayayım.
Ben yaşlı adam, yoruldum.
Tamam.
Mehmet ne yapıyorsun? Dur dur. Nereye gidiyorsun?
<laughs>
Biz bunu alacağız bunu.
Bekle.
Peynirleri almayı unutmayın.
Gel Kayra.
Pick-up'ı mı alacaksınız?
Evet evet, ötekini bırakacağız Mehmet dur.
Abi yo yo yo. O, o onlarda kalsın, onlarda
U T V'yi al. Mehmet.
Ha inek alacağız ya.
kalsın. He tamam al o zaman. Ben getiriyorum bunu.
Dur kalaslar boşaltayım o zaman. Abi dur kalas var arkada.
Dur kalasları götürelim işte, nereye götüreceksen.
Kalas şeye bırakın abi o zaman.
Hayır boşalt boşalt.
Boşaltma ne gerek, manyak mısınız?
Ka- kalas tut- Aras abi kalas tutucunun oraya götürün. Kalas tutucuya koyun.
Tamam kulübeni oraya bırakıyorum ya.
Tamam siz sen hala ben, ben geleceğim biraz.
Peynirler de olmuştur belki de abi.
Şunu-
<laughs> Oha, oha abi.
Yo peynirler daha yüzde otuz dört.
Araba araba zıplıyor lan.
Sıkıntı yok.
Bak benzinleri koyduk ya.
Hah şöyle güzel geç.
Kereste
Şuraya bırakıyorum ya.
Abi şey, iki tane peynir iki tane peynir olmuştu.
makineleri var ya kendine geldi. İlaç gibi.
Onları da alın da götürün satın.
Tamam tamam dur onları biriktireceğiz. Daha para etmiyor onlar. Pick-up nerede abi? Pick-up'ı getir.
Dur dur getireceğim dur.
Pick-up GökçEr abi de.
Arkadaysa ben ona bunları koyayım bir inek alalım.
Ha, Kayra, Kayra arabayı bana ver. Kayra.
<clears throat> Al arabayı. <clears throat>
U T V'yi bana ver Mehmet.
Bir saniye bir saniye dur alma alma bekle. İçindekileri indireceğim. Dur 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 dur.
GökçEr abi ne yapıyorsun?
Getiriyorum yanına.
Hadi indir tamam. Al.
Dur ben ineği bir kontrol edeyim.
Kayra gel bir.
Bin.
Ben kendimize niye bakamıyoruz ya?
Bin bin.
Ben ineği kontrol etmeye gidiyorum.
Devam.
Açınsanıza kapıyı. Bu kapıyı kapatmanın amacı nedir? Çiftliğin içinden kaçacak hiç kimse yok yani.
Evet. Şu an aynen açık kalabilir.
Hadi Kayra.
Hatta her diğer taraflara da yapmak lazım bundan ya birer tane.
Tamam ineğin ineğin yemi suyu var. Tamam kontrol et. İneğe gittim.
Oha.
Lan korktum.
Hadi bir.
Bindim bindim hadi.
Oradakileri de almamış olabilirsin yalnız.
Ha, buradakiler mi?
Ha, bir de şurada var.
Nasıl bir sesti be, yanık ses bildiğin. Lastik koktu be, üf.
Bir de arkan, bir de arka, arkan çaprazında var, görüyorsun zaten.
Ne alacağız şimdi, o inek mi?
Aa dur abi ben baga girdim. İnek dur bakmam lazım.
E, manda ineği mi? Mandıra ineği pardon.
Bence eş alın onu.
Boğa mı?
Bence boğa alın.
Bekle abi dur. Mandıra boğası bir şey vermiyor. Mandıra ineği bir tane alacağız da bir saniye sepette.
Tamam alıyorum.
Dur dur abi dur.
Alıyorum.
Dur rengi rengini güzel seçecek abi.
Tamam ya, ben seçtim.
Ben bundan istiyorum. Ben seçtim abi. Dur. altı yüz elli. Lan oğlum bizim hane bakiyesi nasıl dört yüz seksen üçe düştü?
Benzin aldınız, şey aldınız.
E, Me- Gökçer abi çünkü ineği aldı.
Oğlum kanka beni...
Gökçer abi aldı çünkü.
Ya GökçEr abi yapma ya.
Neyse beleşten iki tane ineğimiz oldu. Beleşten değil de.
Neyse iki tane de küf aldım. Bu küflü sistemi de söyleyeceğim hemen size.
Şey küfü pişirirken mi koyuyoruz içine?
Küfü sütü tencereye koyuyorsun ya, pişirmeye başlamadan koyuyorsun şeye.
Evet.
Evet tamam anladım tamam.
Evet, o işi de ben yapabilir miyim?
Peynir işi Kayra'da. Ben peynir işini bir kez verdim.
Her şeyde kayrağı veriyorsunuz o. Her şeyde kayrağı veriyorsun. Ben ne yapacağım?
İşte
Ben oduncu değilim bu arada.
bütün işleri Kayra yapıyor işte.
Dur lan dur, şunu koyamadım. Sen niye?
E ne güzel elin, eliniz ayağınız oluyorum.
Üste koy abi, üste koy.
Sevineceğiniz yerde üzülüyorsanız görev size devredebilirim.
Dur dur tam koyuyordum dur.
Köşeden zıpla, üste çık.
Abi baga giriyorum, zıplamıyor ki.
O zaman o ikinci ineğe de ben bakarım.
Senin.
Abi sen koy yere, bak koy yere
Evet o
Hayır ben koyacağım, inat ettim dur.
göstereyim.
İnat ettim.
Bak bak buradan şöyle zıplıyorsun. Şunun köşesine çıkıyorsun lastiğin. Bak sonra buradan yukarı.
E, aynen kanka. Müsaade belki yaparız da.
Ya adam arkadan koysana be.
Sizin şu oyunda ak- atmanızı çok seviyorum ya.
Dur. Ben başka yer buldum ha, koydum. Oh be. Sonunda. <laughs> İneğin tipine bak.
Bu ine <laughs> bu ineği de şimdi kalas getirin bize biraz. Bu ineği de aynı yere koyalım.
O kalas benim işim zaten. Ben taşıyorum onu deveyle falan.
Oha oha uçtuk lan, Süpermen misin be? Süper inek.
<laughs>
Süper cool.
<laughs> Böyle seksen
Oğlum şu kapıyı kapatanın var ya kafasına şaplığa geçireceğim.
Lan şu kapıyı niye kapatıyorsunuz ya?
<laughs> Yemin ediyorum kapıyı kapatan var ya.
Allah Allah.
kayrağı kapattı. Kayrağı kapatmış. Kayrağı kapatmış bana öyle dedi.
Belli zaten gülmesinden.
ben gülüyorum şu an. Ben o arkada kalas topluyorum.
Ya senin gülmeni ben anladım o gülüşünden.
Abi e, şimdi bize bir kalas lazım.
Kalas getiriyorum getiriyorum. Kaç tane lazım?
Şimdilik bu ineği de aynı yere koyayım.
Alaşçı Kayra Bey götürün lütfen.
Aynen şimdilik koyabilirsin doğru.
Hemen efendim.
İnekli.
Getiriyorum kalas.
Tamam ben yemek yemeye kaçıyorum. A F K'yim ineklerin orada.
Tamam. Ben şuraya getiriyorum, onu yaparım ya yanına bir tane.
Bir tane daha kalas tutucu yapsak fena olmaz aslında.
Hayra gel gel, nereye gidiyorsun? Getir buraya buraya lan.
Daha var mı? Lazım mı?
Lazım lazım şeyin içine. Dur şuradan çimento da al, büyük ihtimalle lazım herhalde.
Tamam, ağırın içine koyuyorum.
Çimentoyu da götürüyorum. Çimento yok lan, çimento değil, demir lazımdı galiba.
Demir değil metal abi, metal metal.
Metal mi işte? Neyse fark etmiyor. Demir de bir metaldir. Ben şeye bakayım bir. Yapayım. Neydi bunun adı?
Kaya o ikinci ineği de sağsana.
Premium orta boy kümes bu değil.
Getirdiniz mi?
GökçEr abi sana bir soru.
Efendim.
Hani e, o yarım yorumda yazan a- ha, şu domuz almayın demiş ya.
Evet.
Niye peki al, alma demiş abi? Yani do, domuz bu oyunda haram diye.
Aa bir dakika lan, burada sayfa varmış ya. Ahır kümesi, ha buldum. Bir dakika, şu ahır kümesini yapacağız.
GökçEr abi duyuyor mu?
Bir dakika dur. Bunu da şuraya yapacağım. Tamam. Şimdi buraya ben seni duyuyorum. Öyle dedi, ben de onun dediğini yapacağım. E, bir dakika. Ben niye geçemiyorum?
Abi şimdi o o kişi kimse o kişi kimse re, ranch'i yani çok da bir yani çiftliğinde şey yani domuz ha- haram değil almıyor.
Lan ne oldu? Havuzu iptal et. Ha. Anladım Kayracığım ben seni şey.
Yani o da haram değil.
Haluk'cum boş ver. Niye uzatıyorsun anlamadım.
Biri GökçEr abi bir yardım etsene. Ben içeri girince kapıyı kapasana, inekler kaçmasın.
Kapa.
İnekler beni sıkıştırıyor. Abi ineği niye tutuyorsun? <laughs> Dur. Heh. Abi bıraksana ineği. GökçEr abi. <laughs> Tamam mı?
Bıraktım bıraktım oh be. Abi bırakamadım, iste- bırakamıyorum istesem de.
Heh.
Hala tam. Aa doldu tamam. on tane metal istiyor. Metal almamız lazım. Onu da alamayız. Kalsın bu burada.
E, açtım.
Hı?
E, açtım makineyi, çalışmıyor. Demek ki inekte süt yok.
Bas makine saat e, beyaz ineği vermesi lazım. Mandıra ineği.
Beyaz ineğin değil abi. sekiz ile dört arasında veriyor öğleden sonra.
Yok, bir sekiz bir de dört dedi. İki kere günde.
Tamam.
E, sekizdekini sağdınız mı?
dört işte sekizi sekiz sekizi sağdım.
Evet galiba sağladı.
He tamam.
Sağladı.
Allah Allah. Bunda abi şu an süt yok demek ki. Şeyde sağacağız, akşam sağacağız. La git bir ya. Allah Allah. Ne illetin ekmişsin ya.
Ne oldu?
La, abo. Heh.
Bir de para var mı ya? yirmi üç dolarımız kalmış. Güzel.
Çok iyi abi.
Vallahi iyi.
Ben kalasları boşaltıyorum.
Neredeyiz ama biriniz de bana şey kalasları kesmek için yardıma
Yok kalas yeter o kadar ya. Yeter yeter.
Abi bu içeride kalas bu
gelebilir mi acaba?
Geliyorum ben.
içeride bir tane kalas tutucu yapayım ben. İçeride dursun.
Olur.
İhtiyacımız olduğunda alırız buradan.
Neredesin sen? Haluk? Ha gördüm.
Arkadayım, buradayım abi. Abi yoruldum bak kaç saattir bu burada köle gibi çalıştırıyorsunuz beni.
Oho Haluk'a bak ya.
Ayıptır yani, ayıptır, günahtır ya. Yani abi beni ormanın içine attınız yani bildiğiniz. Hani beni ormanın içine yolladınız.
Hı, odunluk.
Önceden Kayra ormanlarda çalışıyordu, şimdi de beni koydunuz.
Evet. La, ya bu işi biri yapacak.
E, yeni gelen her amele tadacak onu.
Bu iş olmazsa olmaz bir iş.
Ama ya.
Her yeni gelen amele tadacak bu
Aynen öyle.
Abi neyse ki bu hepsini kesince var ya bir, bir müddet yetecek bize.
işi.
Abi bunların hepsini kes bir müddet yetecek hepi- hepimize. Bir müddet yetecek.
Arada bir tane kalas tutucu yaptım.
Hadi bakalım.
Ee, za- lazım olduğu zaman iş- oradan oraya koşturmaya gerek yok ağır için.
Evet onu yapmak lazım.
Kayra sen o gösterdiğim yerlerden kalasları topladın mı?
Kalasları topluyorum işte.
Lan bir odunculuk yapalım.
Topla çünkü burada bayağı bir birikti. Bunları alman lazım buradan.
Geliyorum. Geliyorum geliyorum.
Oradakileri bitir ondan sonra gel.
Oha lan harbiden birikmiş ha.
O kapıyı yapmakla iyi akıl etmişim sence GökçEr abi?
Evet evet. Tebrik.
Yani o o çi- o alana hayvan koymazsak işimizi görür o kapı. Eğer koyarsak
Hayvan koymanın yanı sıra bir de şimdi biz çiftliğin etrafını dolanıp öbür tarafa geçiyoruz. Her taraf çit olduğu için illaki bir kısa yol lazımdı. Ben de orayı seçtim. Şanslı yer orasıymış.
yalnız Kayra sen iki tane işle ilgilenebilecek misin?
Lan yine yağmur yağdı ya. Abi kafayı yiyeceğim şu yağmurdan ya.
Bir yandan inek
Haluk sen şu yağmur ayarlarını yaptın mı?
bak Kayra sen, sen bir yandan ineklerle uğraşacaksın. Bir yandan da peynir yap, yapacaksın.
İnekle peynir işi kolay.
Yetişebilecek misin?
İnekle peynir işi kolay zaten.
Abi süt sağma makinesi.
Halledilir o.
Ama fa fazladan inek oldu mu yetişebilecek misin?
Yetişirim ya, sorun değil. Olmadı böyle odunculuğu falan iyice salacağım.
Yetişemezsin.
Komple inekçilikle uğraşacağım.
Ya sanmayacaksın ki ben orada yardıma çağıracağım seni.
Ha bizim geldi.
GökçEr abi nasıl bir refleksin var ya. Tam böyle üstünden zıpladı U T V'nin.
<laughs> Ya.
Gök, bu arada Kayra e, salmayacağım bu arada oduncu kişinin ben. Ben yardım istediğini koşa koşa geleceğim.
Yok öyle, ben orada ineklerin gübreleriyle mö mö deyişiyle bu uğraşacağım. Bu arada bir şey değil mi sizde? İneklerin de gübresiyle uğraşacağız biz.
Onu, evet. Onları yakarız ya kışın tezek.
Or
Keşke öyle bir sistem olsa abi.
Normalde olması lazım.
Hadi Kayra hepsini koy. Çünkü daha bir sürü işimiz var.
Oğlum ne kadar çok var lan odun.
GökçEr abi sence bu kadar kal GökçEr abi sence bu kadar kalas bir birlikte yeter mi bize?
Yetmez.
Yeter. Bir süre yeter.
Yapmak istediğimiz bir sürü...
Yeter Mehmet yeter dedi çünkü.
Bir iki gün bir iki gün yeter. Onun dışında yetmez.
Ha yeter. Birkaç gün yeter canım. Onun ben ilerisi için.
Valla bir valla kalabalık olursa kızı
Baksana artık zıplamadan üstüne çıkıyorum. O kadar odun şey oldu ki.
yalnız var ya e, ba- bir kişi daha gelirse ben ha, oduncu kişi ona da ederim, ben başka işlere koy- kaçarım.
Başka iş yok ki. Para sadece odunda var şu an bedava. Odun bile satabiliriz para için.
Abi Kalas'ın koca şeyi sadece Kalas'ın şu koca şeyini görüyorsun değil mi, yediliğini?
Abi yalnız ileride de
Sadece o yirmi sekiz dolar mı yirmi bir dolar mı ne?
He.
Çok az yani.
abi bir de bir şey diyeceğim. E, İleride zengin olduğumuzda bu oyunda artık şey almayacağız. Artık böyle kesme işleriyle uğraşmayacağız. Gider hurdavatçını alırız daha iyi sekiz liraya. Mantıklı değil mi?
sekiz dolar.
Yakıt deposu boş diyor.
Taneyle satarsan taneyle satarsan iki
Yakıt boş lan, yakıt yakıt.
Ne?
dolara mı ne satıyorsun?
Yakıt bitti.
A- Yakıt bitince arabalardaki yakıtlar bitince arabalara koyarız.
Bidonlar hepsi dolu değil mi ya? Hepsi bitti mi? Vallahi Haluk iyice kesiyor.
Allah ileride bir zengin olak da.
Haluk kesmekten bıkmadı. Ben doldurup şeyden bıktım vallahi.
Kereste atölyesinin yakıtı boş diyor.
Bitmiş abi.
Doldur abi.
Yok ki.
Onun içindeki bitmiştir belki abi o benzin bidonu. Abi dur ben az alt F dört çekip geliyorum.
E benzin bidonuyla şeyin içindeki bitince öyle.
Oyun bug'a girdi.
Aa, ne yapsam olmuyor.
GökçEr abi benzin içindeki benzin bitince öyle diyor.
Evet.
Benzin
Ama
Aynen.
dolduracağız.
benzin var ama.
Bidonla
Benzin bidonun içinde benzin abi o bir şey yapmıyoruz be.
Ne yapıyorsunuz?
O oyun bug'a girdi ben.
Heh, tamam şu an doluyor.
Ben de ben de şey çıkıp bir daha giriyorum.
Tamam doldu. Abi şey yapman lazım. E ne oldu? Odunlar bitti mi? Bitti. Devam.
<coughs> odunculuk yeni bir kişi gelene kadar Haluk'ta.
Ha, renk çalışıyor diyor ha. Vallahi bilemiyorum ben.
Be, sen benim çektiğim çileyi çekmemişsin. Oho. Tek bir mas tek bir testereyle oradan oraya koştur. Vallahi tüm çiftliğin içindeki ağaçları ben şey yapmıştım, kesmiştim. Koca bir çiftlikte. Hatırlıyor musun GökçEr abi?
Evet. İlk sen yaptın.
Vallahi bilemiyorum.
Şimdi sen burada el- iki odun kestim diye mi şey yapıyorsun? Olmaz öyle şey.
Ya işte.
Oğlum ben iki odun kesmedim ki sabahtan beri kesiyorum ben fark, farkındaysan.
<laughs> Hayır, adam etrafta odun bırakmadı.
Abi yalnız iç kameraya girdi bu. Ben bu iç kameradan nasıl çıkacağım?
R'ye bas bir. Bir şey yarıyor mu?
Ha şimdi çıktı. Ha çıktı çıktı tamam. Arada oyun nedense bug'a giriyor.
Odun
Normal ya.
Arkadaş sinirim bozuldu ya. Çok alta gelince almıyor bazen keresteyi. Şeyi. Ne derler buna? Ee, şu anlık bu kadar. Ben şu keresteleri bir şeyleri. Neydi lan bunun ismi? Kereste değil. İsmini unuttum.
Yalnız bende hiçbir şey gözükmüyor ha. Ha, çiftlik yeni yeni oluşuyor tamam. Çiftlik bende yeni yeni oluşuyor.
Ben devam ediyorum ya senin yerine.
İyi.
Abi ben çıkıyorum.
Nereye?
Tamam. Hadi görüşürüz.
Öyle ye- bilgisayar taşıyacağım.
Tamam.
He.
Hadi görüşürüz, Allah'a emanet.
Ya, aynen.
Görüşürüz. Allah'a emanet.
Evet ben de şu an çiftlik yeni yeni oluşuyor ha. Ama
Harbi biraz uzakta kaldı ama
Benim de azıcık işim var. Değil, değil ya.
biraz hamallık oluyor ama neyse. Olsun.
Hamallığın dibine kadar vurduk bugün ama olsun. GökçEr abi ava çıkalım mı? Ne dersin?
Şuradaki üç dört tane odun kaldı. Şunları da bir alayım. Haluk gelse o ara. Yakıt deposu boş. Hay senin. Buna yakıt basmadım. Ah, yine yanlış yaptım ya. Neyse dur. Hazır böyle yapmışken getir şuraya.
Allah Allah koyamıyor.
Niye?
Bilmiyorum olmuyor.
Tamam, şu dursun.
Şu ağrın şeyi şuraya bir tane koyayım kereste. Benim oyunda bug'a girdi.
Allah Allah.
Ben ben de hemen bir çık gir yapayım. Şey abi benim oyunda bir değişik bir şey oldu. Bir şeyle.
Aa, bir dakika, crash verdi. Crash verdi oyun. Neyse dur, biz burada bölüm arasını verelim.
Allah Allah.
Buraya kadar izleyenlere teşekkür ederim. Bu böyle olsun. Crash'i düzeltip geliyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Sonraki bölümde görüşürüz.
Bay bay.